Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'ı yeni bölüm dizimizde bizleri neler bekliyor? Dizimize geçmeden önce dizimiz çok güzel asla final yapmasın diyenler beğeni tuşuna basın. Sayımızı görmüş olalım. Arkadaşlar son sahneler bizi üstse de yine de Ferit kendine yakışanı yapacak. Ferit aşık olduğu kadına istemediği sürede asla dokunmaz ve Seyran'a yardım edecek. Pelin'den uzaklaşmaya başlayacak. Bundan sonra Pelin ile Yusuf'un korkunç onları başlayacak arkadaşlar. şimdilik video analizimiz bu kadar. Bir sonraki video analizimizde buluşmak için hoşçakalın. <Sessizlik> <Sessizlik> Stop, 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 stop.